Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Huobi'nin yeni Primebox etkinliğine bakacağız. Ethereum iki nokta sıfırı kutlamak için bin iki yüz Ethereum ödül havuzunun olduğu güzel bir etkinlik yapıyor. Ee, yüksek komisyon ödemeden, hatta herhangi bir şey ödemeden kazanabileceğimiz hediyeler var. Bugün bunu anlatacağız. Fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım merhaba, ben Monte Kripto Kontu. YouTube'da sizler için kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugünkü konumuz Huobi borsasının yaptığı bir ödül etkinliği. Ödül etkinliğini anlatacağım. Adım adım ne yapmamız gerektiğini anlatacağım. Ses konusunda eğer iyi değilse sizlerden özür dilerim. Şu an bir otel odasındayım. İstanbul'dayım. Crypto Fest etkinliği için geldim. E, henüz dönmedim. O yüzden otel odasından video çekiyorum. Etkinlik hoşuma gittiği için size aktarmak istedim. Bir de sistemimi aktarayım arkadaşlar. Zorlu Center'da bugün çok güzel bir etkinlik oldu. Birçok kaliteli isim, güzel konuşmacılar katıldı. Sektörle ilgili önemli bilgiler dağıtıldı. Bu etkinlik tamamen ücretsizdi arkadaşlar. Ve İstanbul'un merkezinde Zorlu Center'da, Zincirlikuyu'da oldu. Buna rağmen belki katılan yüz iki yüz kişi var. Bu tarz etkinliklere katılın arkadaşlar. Bu tarz etkinliklere mutlaka gidin, bir şeyler öğrenin. Ben sektörde olmama rağmen öğrendiğim birçok yeni bilgi vardı. Eminim siz de güzel şeyler bulacaksınız. Gelelim etkinliğe. Açtığımız zaman ana sayfaya geliyoruz. Burada Primebox diyor. Eğer Huobi üyeniz yoksa video altında bir link bırakıyorum. Oradan Huobi'ye indirimli bir şekilde üye olabilirsiniz. Ethereum arkadaşlar merkeziyetsiz bir kripto para coin biliyorsunuz. Ve Ethereum iki nokta sıfır güncellemesiyle iş kanıt modelini değiştiriyor. Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçmeyi hedefliyor. Nasıl katılır kısmını geçiyoruz. Özünde şöyle arkadaşlar, bir geri geleyim tekrar. Nasıl katılığını tekrar açalım. beş farklı kart toplayacağız arkadaşlar. Ethereum iki nokta sıfır kartları bunlar. Eksik kartlarınızı birbirimize gönderebiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Duyuru kanalımızda arkadaşlar bu etkinlikle ilgili bir gönderi göndereceğiz. O gönderinin altında birbirinizle kartları paylaşabilirsiniz. Daha önceki etkinliklerde de bunları yaptık. Buradan kartları, eksik kartlarınızı ücretsiz olarak birbirinize gönderebilirsiniz, yardımlaşabilirsiniz. Bu kanalın linki de izlediğiniz videonun açıklama kısmında var. Tekrar etkinliğe dönelim ve ardından sahip olduğunuz Ethereum iki nokta sıfır miktarına bağlı olarak ödül havuzu paylaşıyoruz. Bu arada bize girdiğimiz zaman ücretsiz bir N F T veriyor.
Bu N F T'nin nadirlik seviyesi var. Bu N F T'yi bile direkt satabiliyoruz. Yani herhangi bir yatırım yapmadan da az da olsa para kazanabiliyoruz. Sonraki adım dedim. Bakın üç dört tipte bir, e, N F T var. Az sonra N F T'mi alacağım. S S R, S R, R, N. Her gün iki karta kadar kazanın. Her gün beş karta kadar kazanın. Prime List bir pay veriyor ve her gün on karta kadar kazanın var. Ve en üstteki de S S R en nadir olan, e, beş pay ve yirmi tane kart. Tabii ki birçoğumuza N çıkacak. Bazılarımıza R çıkacak. Çok nadir kişilere de olsa S S R çıkacak ama çıkacak sonuçta. Herhangi bir şey yapmayacağız. Sonuçta bu bin iki yüz ödül havuzunu paylaşacaklar. Bu arada etkinlik yirmi dokuz Ağustos saat on beşe kadar devam ediyor. Yani bizim amacımız nedir? Herhangi bir şey yapmadan da olsa bir şeyler kazanabileceğiz bu etkinlikte. N F T'yi alın ve kullanın dedim. Muhtemelen ne çıkacak? Evet, ne çıktı? Her gün iki kart alabileceğim. Bu karta sahip olduğum için bu etkinlik bitimine kadar her gün iki tane, e, kart alabileceğim. İlerliyorum. Şimdi arkadaşlar birçok görev var. Mesela şu gördüğünüz baloncukları patlatarak bile artı bir, e, puan kazanıyorsunuz. Çeşitli görevler var. İşte on dolarlık, e, mesela ne diyor? on dolarlık işlem yaparsam bir kristal kazanıyorum. Futures'ta elli dolarlık işlem yaparsam bir kristal kazanıyorum gibi, e, birçok hani etkinlik var. Bunlar komisyon harcayarak kazanacağımız etkinlikler de var. Sadece işte baloncuk patlatarak veya günlük olarak girip iki kart alabiliriz. Birçok etkinlik var burada. Siz zaten Huobi'yi kullanıyorsanız, zaten hacim yapıyorsanız bol bol kart oluşturacaksınız. Bakın bende bir, dokuz, dört, dokuz, yedi tane kart var. Ethereum iki kart oluştur diyorum. Mesela Candy Drop kesin kazanç bileti çıktı. Toplam değer beş U S D T. Anladım diyorum. Şu baloncu da patlatıyorum. Ve arkadaşlar toplam ödülünüz yirmi dolara ulaşırsa çanta bakiyesini çekebiliyoruz. Ee, sayfaları gezerek on tane baloncuk toplarsak bir kart veriyor. Yani bu işlemde de bir ücretsiz kart kazanabiliyorsunuz. Daha önceki benzer Prime Box etkinliklerine benzer bir etkinlik. Mesela bakın yukarıda kazananlar yirmi beş U kazandı gibi sürekli gösteriyor. Ben bu tarz etkinlikleri seviyorum. Videosunu da çekiyorum. Dediğim gibi otel odasında olmama rağmen çekmek istedim. Bu arada izlediğiniz videoda ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi bizden iki yüz elli T L kazanıyor. Kazanan da bir sonraki videonun sabit yorumunda açıklıyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur dostlarım. Aklınıza takılanları yorum olarak sorabilirsiniz. Bizi Telegram ve Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.